Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlerle küp koleksiyonum bir videosunu çekiyorum arkadaşlar. İlk başta bu videomuzda sizlere küplerimden bahsedeceğim, göstereceğim. Ve e, beraber böyle desenler falan yapacağız. İlk küpüm, yani ilk aldığım küp olan üç çarpı üç. Arkadaşlar bu küp Çiğ marka bir küp. Şöyle arkadaşlar gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Dönüş konusunda sorun yaşamıyorum. Hmm, gayet güzel bir küp alacaksınız. Hatta yapmaktan markası bile silinmiş. Çıkartmalı bir küp arkadaşlar ama gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Mesela şimdi arkadaşlar e, aldığım sıraya doğru değil de basitlik sırasına göre göstereceğim. üç çarpı üçten sonra arkadaşlar dört çarpı dördümüz var. E, dört çarpı dört de arkadaşlar bugün daha aldım yeni, gıcır gıcır. Bunun bir markası yok arkadaşlar. Kübrik aldım. Ee, böyle çiğ falan alacaktım. Dönmesinde arkadaşlar daha şey yapmadım. Ee, vidalarını hafiften açmam gerekiyordu. Daha açmadığım için arkadaşlar. Yani sorunlu. dört çarpı dördümüzü de şöyle güzel bir desen yaparak. En sevdiğim desen bu arkadaşlar benim. Şöyle bütün küplerimde yapıyorum genelde bu deseni. De bu ne ya? dört çarpı dörtte olmuyor mu bu? Oo, dört çarpı dörtte olmuyormuş. Neyse arkadaşlar o zaman şunu hemen düzeltelim. Ne yaptım ben şimdi? Bir saniye. Tövbe, kafam karıştı arkadaşlar şu an. Durun şunu ne yapmıştım? Evet tamam, hatırladım hatırladım evet. Küpü durduk yere bozmayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki küpümüz beş çarpı beşimiz. Şöyle arkadaşlar renkleri kamerada e, böyle çok şey gözüküyor zaten. Bu küp kaliteli bir küp değil. E, Kübrik marka da değil arkadaşlar. Bu dandik bir şey. E, eskiden almıştım. Ama işimi görüyor mu? Görüyor. Mesela arkadaşlar dönüş bakımından güzel. Şöyle yap hamleler yapabiliyorum ama bir anda patlayacakmış gibi gözüküyor mesela. Yani e, şöyle çevirip denemeye çalışsak hiç olmuyor. Yani e, beş çarpı beş alacaksınız. Bunu kesinlikle tavsiye etmem. Markası bile yok ve çok kötü bir küp. Renkleri de canlı değil. Onun dışında arkadaşlar hemen şunu bırakıyoruz. Hatta şöyle yapalım.
Sonra arkadaşlar e, Pyramix'imiz var bir adet. Şöyle arkadaşlar. Bunu yapması çok basit olduğundan videoda bozup videoda yapacağım. Şöyle arkadaşlar bozalım. Bir de arkadaşlar e, videonun en sonunda bir şey söyleyeceğim. Haberiniz olsun. Şu an yapmaya başlayalım. Şöyle hızlı bir şekilde. E, bunun markası arkadaşlar Yuxin. Zaten kutu açılımı yapmıştım ama yayınladım mı hatırlamıyorum. Yayınladım galiba, aynen. Yayınladım. E, ve onda rekor denemesi yapmıştık ve o arkadaşlar on dört saniye seksen salise sürmüştü. Onun videosunu da kartlara koyarım ya da aşağı link falan atabilirim. Şunu bunu da bırakıyoruz ve arkadaşlar son küpüm olan Megamix var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bayağı es eski bir küp ve Mefferts diye bir ilginç bir markası var arkadaşlar. Şöyle e, dönüş bakımından kötü. Arkadaşlar bunu bayağı pahalıya almıştım. E, e, saf enayi gibi arkadaşlar. iki yüz lira verdim ben buna. Yani çıkartmaları falan hep şey yapıyor. Bu üç çarpı üçten sonra aldığım bir küp bu arada. Şöyle arkadaşlar aslında güzel diyebilirim ben buna. Şöyle ama alacaksınız, bunu tavsiye etmem. Çiğ'nin Megamix'ini alın. Arkadaşlar normalde küp koleksiyonum e, böyle bitiyor. Ama arkadaşlar daha bugün sipariş ettim. Bugünün tarihi arkadaşlar beş Ekim ve e, ben Mirror Küp satın aldım arkadaşlar. E, üç çarpı üç Mirror. Ve Mirror Küp arkadaşlar yarın kargoya verilecek. Bugünün tarihi de beş Ekim. Mirror Küp eklendiği zaman arkadaşlar bir daha video çekeceğim. iki çarpı iki de al alabilirim arkadaşlar. Ya da floppy küp falan. Seriyi biraz daha büyütmek istiyorum. O zaman ne yapalım? Görüşürüz. Hepinize iyi günler.